Nedeni mi var, bir sebebi mi var?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Risk almayalım bence. İki tane U F O var. İki tane U F O. Bırak lan beni. Lan. Selamlar millet, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Fortnite'ın yeni sezonunu inceliyoruz. Ee, ikinci şey. Lan ikinci bölüm yedinci sezondayız. Ve map eski eski haline dönmüş galiba. Şuraya bir gideceğim. Neresi? Açalım orayı. Yeni gelmiş burası beyler. Yani bakıyoruz buraya şimdi. Baskın. Baskın basandır aslanım.
Ne yapayım?
Bu arada güzel yer ha. Şey, Mercan Mabedi'nin değişmiş hali. İlk maçım bu arada. Seviye birim gördüğünüz gibi. Çok kişi niye atlamadı lan? Ben bir sürü kişi atlayacak diye bekledim. Kim abi bunlar ne ya? Hiçbir şey kırılmıyor. Ha, bunlar kırılıyor. Bir şeye yaramıyor. Bu şey değil miydi ya? Kırınca böyle ışınlanmak için şey çıkıyor içinden. Kıramıyoruz ki. Şurada bir ellilik gördüm. Hemen basacağım şunu. O M dördümüzü de bulduk. Bu arada gençler e, oyun başlama lobisindeyken gördüm. Sürgülü sniper geri gelmiş. Ona sevindim yani. Şimdi inceleyeceğiz zaten. Bu arada mekan çok güzel. Çok otantik bir yer. Ve ilkel silahlar kalkmış. Allah'ım sana teşekkür ederim. A K getirmişler, tamam. Tactical vardı zaten. A K'yi almayacağım. S M G de gelmiş. Çok iyi abi. <laughs> Ama tek sorun, sorun hepsi gri.
Sensin o. Sensin.
Aga be. Şurada bayağı bir loot var, onları alalım hemen. Ne ne ne? Keşif tarayıcı. Dur bakayım. Şunu ver bir. Ha, chest mest var mı veya adam var mı onu gösteriyor galiba. Evet evet öyle. İyiymiş. Kullanılabilir aslında. Şu balığı bir tutayım şuradan.
Balıkçık mı? Balıkçık. Aga şunu vermesen artık diyorum. Şu elliliği alalım. Şunu da bıraksak mı ya? Bırak. Tamam şu an iyi. Bu arada uzun süreden sonra sarı olan sarıcayı da girdim. Normalde siyah kullanıyorum. Sarıcayı main'im gençler, kızmayın. Bu videoyu ekiple çekecektim ama hiçbiri gelmedi. Sattılar. Şimdi kapalı olan yerleri yine gezelim. Şimdi ben buradan keseceğim. Adam görmezsem eğer. Oraya gittiğimde geriden videoya geçerim. Burada gençler e, soru cevap videosu yapacağım. O yüzden yorumlara sormak istediğiniz bir şey varsa sorarsanız çok mutlu olurum. Kes Alpoş'a gel. Beyler gidemiyoruz. Alan geldi. Mecburen gitmiyorum şu anda. Şu tavuğu alabilir miyim? Kardeşim gel. Dur kardeşim. Dur kardeşim gitme. Dur kardeşim. Oğlum çok tatlı lan. Kaçma lan. Ha, kaçtıkça kaçtın ha. Hayır hayır bıraktım ya, yanlışlıkla bıraktım. Senin <laughs> ya gel buraya. Senin şimdi var ya. Oğlum kaçma ha ya. Uçur beni Fuat abi. Davuk. Tamam hadi git lan. Hayvanı da yerinden ettik. Bu sezon Battle Pass almayı düşünüyorum gençler. Ama level kasma sistemini tam anlayamadım. Anladığım zaman alacağım. Ve yükseltme masasını geri getirmişler. Fortnite sen adamsın ya. Ama altın mı? Oğlum materyal verip yükseltiyorduk eskiden. Burada hiçbir şey yok. Tekne geliyor, gördüm onu. Bu arada ping mi var? Ping falan yok aslında. Evet, kırk pingim. Chest alabilir miyim? Arkada fight dönüyor. Bu arada inşallah sesim güzel geliyordur size. Hatta durun ayarlayayım. Şimdi video çekeriz, boşa gitmesin.
İyidir inşallah. Şu ses ayarını bir tek bulamıyorum videoyu. Bak gene geliyor ya. Oğlum bir git ya. Şurada. Bir tane de yukarıda araba var. Ha atladı lan üstüne. Ver ya balığı ver ya. Şuradan biraz build almam gerek. Hiç build'im yok. O şey takmış lan. Vardı ya, taksiye takıyorsun lastiği yükseliyor falan. Saldırsak mı ya? Ölmek istemiyorum. İlk maçımda kill almadan gitmesin. Şu arabaya binsene ya. Bir canmış lan. Clean up çarpı şöyle eski ya. Ya clean up'ın da böylesi ya. Bakın gençler, dediğim gibi sniper geri dönmüş. Keşke o elliliği bassaydım oğlum, kafama tüküreyim ben. Kurbağa var. Ne? Kurbağa? Şunu özlemişim bu arada. O yay getiriyorlar. Yay çok saçma. Yayla beraber getirin sniper ya. Oo, şey Fortnite racon. Şu radyoyu kapayalım. Şimdi telif yemeyelim. Gangnam Style'dan bile telif yediğimiz için. Üf be. Haşmetli. Düşme lan. Abi ciddi misin? Oo bir daha düşüyordum lan. Bu arada ekiple video atacağım gençler. Gelirseler tabi. Ve başka oyun videoları da çekeceğim. Onları da söyleyeyim şimdiden. Spoiler. Oyun ismi vermeyeyim. Buraya yeni gelen alanın ismini okuyoruz hemen. Açıl kardeşim. Açılsana.
Hadi. Lan alt taraf şey mekan açacaksın ha. Uçurum radarı. Bu arada çok iyi lan. Abi. Ciddi misin? Enerji tüfeği. Ben bir efsanevi klasik beklemiştim de. Neyse. Neymiş bu? Oha çok iyi lan. Sniper sattık. Satış. Burada adam yoktur inşallah. Oy şu... Buraya kasa mı geldi? Kasa
Salam alaikum.
gelmiş galiba. Merhaba Rick. Çok büyük ihtimal buraya kasa getirmişler. Oğlum. Lan. Oğlum. Lan. What the fuck? Bu ne lan? Üf, buraya... Ya git be. Faması geri getirmişler. Avuk da gelmiş o zaman. Bu arada çok iyi mekan ha. Hemen lootlamışlar işte. Aga be. Burada da mı ondan var? Alttaymış. Şurada. Mucize arıyoruz. Hocam. Ya normal chest'miş. Nice, tamam. Her şeyimiz var şu an. Bir tek birazcık daha build'imiz olursa güzel olabilir. Abi. Aa, domuz var. Hiç bulaşmayayım ben abicim. Hiç no problem. Gidelim biz. Abiler size karışmıyorum. Şu ara, bu arada bunların isimleri mora dönüşmüş. Ne oluyor lan? Karıştı. Va anam bu ne lan? Abi özür dilerim lan.
Aga. Kaç. Uzay gemisi getirmişler. Senin ananı. Aga bence kaçalım buradan direkt. Kurt da var. Allah kahretsin, her şey beni buluyor. He, babayı bulur. Armut seni. O elliliği alsaydım ya. Risk almayalım bence. İki tane U F O var. İki tane U F O. Bırak lan beni. Lan bırak lan beni. Lan ne oluyor lan? Uçuyorum. Lan uçuyorum. <laughs> Lan lan yukarı götürüyor beni. Bırak lan beni. Bırak lan dedim sana.
Şak.
Ne oldu oğlum? Kaşar.
Bırak dedim lan. Düşüreyim mi seni? Oğlum sen sıçtın bu arada. Ha, patlar inşallah. G- gıdım canım gitmedi bu arada. <laughs> Çok iyiydi lan. <laughs> Video başlığı da çıktı. Şimdi bir daha kurt gelmezse güzel olur. Şu tankeri almışlar mı? Almışlar. Şuradan birazcık daha bu dokuz kişi kalmış. İkisinde zaten U F O var. İnşallah biri sniper'la gelip öldürmez beni de. Gel pompalıyla öldür ya. Sniper'la öldürme lütfen. Biri öldürecekse yani. Öyle bir şey yok tabi de. Oha. Egoya bak egoya. Şu çok güzel Nilüfer.
Şak.
Boom. Boom. Şurada pusma videosu çok güzel olmaz mı bu arada? Şuraya geçiyoruz, böyle pusacağız filan. Ama kaldırmışlar o bug'ı galiba. Hiç gözükmüyorduk eskiden. Hala çok gözükmüyorum da neyse. Bu arada bu silah çok iyiymiş. Şimdi alanı nereye verecek? Şuraya verdi. Ha, alandan alana gidiyoruz bu arada. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bir tane adam kestik sağda. Taksi. Taksi lazımdır abi.
Üf. Bize abiler ben ben size karışmıyorum ya. Ben alanın içinde bekleyeceğim sadece. Allah'ı karışmadan karışmamız peki. Abi karıştıysak indireceğiz hepsini. Oha, egoya bak. Bu arada ben parlaklığı çok kısmışım, göremiyorum hiçbir şey. Heh, şimdi eh gözüküyor da. Bir daha biraz daha açacağım ha. Benim değil mi birader? Açtım. Bu arada bunu tutturması aşırı zor olur. Cross çok değişik. U F O. Sen bana şekil yapıyordun daha az önce la. iki yüz otuz beş vurdum.
Elhamdülillah. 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 Elhamdülillah.
Kapışın, beni boş verin ya. Beni boş verin ya. Git buradan ya. Abi şurada tır, tır var mı? Tır vardı az önce. İnme ondan, inme ondan. Git buradan. Aa, herifi öldürüyorlar lan.
Ali.
Abi. Abiler ben özür dilerim ya. Bir daha asla böyle gaza gelip saldırmayacağım hiçbirinize. Vallahi ciddiyim. Vallahi saldırmayacağım. U F O'yu alabilir miyim?
Hı hı.
Şu U F O'ya doğru koşacağım gençler. Sürmek çok istiyorum şu an.
Hı.
Yaku!
Abi abi bir dakika bir dakika hayır hayır.
Oğlum bak şu an ekran video, video, video kaydı alıyorum.
Senin bak bir şey söyleyeyim mi?
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir
Köpek. Abi bunlar benim yer ya. Siz bari aranızda kapışın da beni karıştırmayın aranıza. Bak bana sıkıyor köpek. Ben sana bir şey mi?
Buralardayım. Yok ben yok abi, evdeyiz.
Yakıştı mı bu sana kardeşim?
Çıkacağım biraz.
Ölürsem var ya. Oğlum bana niye sıkıyorsunuz? Siz salak mısınız ya? Al.
İçerideyiz abi.
Al yüz doksan üç yedin. Allah'ın armutu gel.
Kö köşe, köşe kahveye gel, İsmail'in oraya.
Gel. Kolsuzum ya.
Ramazan'a daha gitmeden taksi durağı yok mu geride?
Heh. Lan kilimi çaldın. Şerefsiz.
Ha, kent meydanından girdiğin zaman Ramazan oraya gitmeden taksi durağı var köşede.
Beyler sıçtık bu arada. Net sıçtık ya.
Bizim eski şirket var, Victor Turizm.
Köpek.
Oradan yukarı doğru çık.
Senin ananı şimdi.
Hemen sol tarafta köşede muhtarlığın karşısı zaten kahveyi görürsün.
Abi G G.
Anladın mı? Heh. Taksi durağından yukarı doğru dümdüz yukarı çık.
Köpek seni.
Sol taraf hemen köşe.
Bu ilk de bitti anasını satayım. Her şey bitiyor.
Muhtarlığın zaten çarpazı. Hoca Hasan muhtarlığın çarpazı.
<laughs> Hayır.
Yarım saat sonra orada buluşuruz. Tamam gel otur sen, geliyorum ben de. Hadi görüşürüz.
Ya bir de dans ediyor köpek ya. Neyse gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. iki yüz abonede bir çekiliş yapacağım. Çok güzel bir çekiliş. Bu arada yerde çok güzel lootlar varmış lan. Ee, bizi öldüren kim bu arada? Neymiş? Mitch Hex sıfır otuz bir. Eğer bu videoyu izliyorsan senin ananın
Şak.
Ne oldu oğlum kaşar?